Merhaba, ben Gülnur Şener. Radikal 2021 Uluslararası Genetik Tedavi Proje Yarışması'na Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü öğrencileri olarak kurduğumuz 5 kişilik ekibimizle katılmaktayız.
Merhaba, ben Beyza Başar. Bu yarışmayı Radikal 2020'de yapılan sosyal farkındalık etkinlikleri sayesinde öğrendik. Yarışmanın bizlere sunduğu bu fırsatı değerlendirerek nadir genetik hastalıklara dair farkındalık oluşturmayı ve aynı zamanda yeni nesil genetik tedavi yöntemlerini deneyerek hastalara umut ışığı olmayı amaçlıyoruz. Radikal 2021'de biz de varız.
Merhaba, ben İlknur Bahçıvan. Grup adımızı Gene Bridge yani Gen Köprüsü olarak seçtik. Gen Köprüsü dememizdeki amaç nadir hastalıklara sahip insanlarla tedavi yöntemleri arasında bağ kurup köprü olmaktır ve böylece nadir hastalıklara sahip insanlara umut olabilmektir.
Merhabalar, ben Amine Sena Başar. Ailevi Akdeniz ateşi dünya çapında nadir bir hastalık olsa da Türkiye'de her 5 kişiden biri taşıyıcıdır. Bu hastalığa sahip kişilerin şiddetli karın ağrısı, ani yüksek ateş gibi sebeplerden dolayı hayat kaliteleri düşmektedir. Görülen semptomlar hastaların yaşamları boyunca kullandıkları ilaç sayesinde yatıştırılabiliyor olsa da hastalığın genetik bir tedavisi bulunmamaktadır. Bundan dolayı bu hastalığa dair çözüm önerisi ve farkındalık arayışına girmiş bulunmaktayız.
Merhaba, ben Nurbanu Erölmez. Bu yarışmaya katılmadaki motivasyonumuz hem genetik hastalıklar ve tedavi yollarına dair yöntemler öğrenmek hem de öğrendiğimiz bu yöntemlerin insanlar için faydalı olabileceğini de bilmektir. Biz nadir hastalıkların çözümsüz kalacağını düşünmüyoruz. Her insan özeldir ve tedavisi olmayan hiçbir hastalık yoktur.